Fakültemizde düzenli olarak devamlılığı arz eden ürünler olarak öncelikle tavuk yumurtası ve bıldırcın yumurtası üretimimiz var. Aynı zamanda işletmemizde bulunan ineklerden elde ettiğimiz sütlerle ürettiğimiz süt ürünleri devamlı olarak kantinlerimizde bulunuyor. Zaman zaman da hem yapılan bilimsel çalışmalara, hem yürütülen tezlere, hem de öğrencilere uygulama alanlarında yapılan araştırmalar sonucunda mevsimsel ürünlerimiz de zaman zaman kantinlerimizde satışa sunuluyor. Tabii ki Ziraat Fakültesi olarak zaten bu ürettiğimiz ürünleri Tarım Bakanlığı'ndan onaylı işletmelerimizde üretiyoruz biz. Yani yaptığımız üretimi yasal olarak yapıyoruz. Dolayısıyla öncelikle Tarım Bakanlığı'nın verdiği onay doğrultusunda ürettiğimiz için uygulamalarımızda normal Tarım Bakanlığı'nın dikkat ettiği hususlara dikkat ediyoruz. Bir ikinci bir özellik olarak da tabii burası Ziraat Fakültesi. İyi tarım uygulamalarına dikkat etmeye çalışıyoruz. İşletme kapasitemiz de zaten çok büyük olmadığı için ürettiğimiz ürünlerde son derece hassasiyetle üretim yaptığımızı söyleyebiliriz. Farklılığı besinsel anlamda çok büyük farklılıklar olmamakla beraber bizim kapasite biraz önce söylediğimiz gibi burası ticari bir kar amacıyla yapmıyoruz biz bu ürünleri. Yani amacımız burada para kazanmak değil, sağlıklı ürün üretmek. Dolayısıyla normal üretim koşullarında tüketicilerin zaman zaman şikayet ettiği aşırı ilaç kullanımı vesaire gibi uygulamaların bizim burada olmadığını söyleyebiliyoruz. Biz normal üretilmesi gereken ürünleri mümkün olan en az ilaçla ve dış müdahaleyle üretmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu ürünlerimizin kötü amaçlı üreticilerin ürettiği ürünlere göre daha sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz.